Hepinize sevgiler arkadaşlar. 16 Eylül Çarşamba günündeyiz. Yeni aydan bir gün öncesindeyiz. 17'sinde Başak Burcu'nda yeni ay gerçekleşecek. Dolayısıyla 16'sında ay artık hani ışığını iyicene küçültmüş ve hani artık gökyüzünde de gözükmüyor durumda zaten pozisyonda yer alacak. Dolayısıyla hani çarşamba günü özelinde yeni başlayacağımız işler, ortaya koyacağımız yeni performanslar biraz böyle hani sönük kalabilir veya istediğimizi elde edememe durumu söz konusu olabilir. Yeni ayın sonrasında bunları bırakmak daha sağlıklı olacaktır. Ay çünkü kapanma fazında olduğu için biraz daha böyle orada hani gösterdiğimiz eforun, gücün karşılığını görememe durumumuz ortaya çıkabilir. Dolayısıyla hani şart ve koşulları çok fazla zorlamamakta 16'sında bana sorarsanız fayda olacak. Ay tüm gün Başak Burcu'nda ilerliyor dedim. Dolayısıyla o titiz, hassas, detaycı çalışmalar içerisinde olabileceğimiz, günlük rutinde halletmemiz gereken, sorumluluğunu almış olduğumuz işler neyse bunların tamamını mükemmel bir şekilde yerine getirmek üzere hareket edebileceğimiz bir süreçteyiz. Terzi inceliğinde, terzi oyalığında çalışabiliriz arkadaşlar. Mükemmele ulaşmak ve insanlara hizmet etmek, üstlendiğimiz sorumlulukları eksiksiz bir şekilde yerine getirmek temasıyla aslında çalışıyor olacağız diyebilirim. Gün içerisinde tek bir etkileşim var. O da 14 sularında Ay'la Uranüs arasında pozitif yönde gerçekleşiyor. Uranüs de Boğa burcunda hatırlarsanız ikisi arasındaki pozitif etkileşim işte ortaya koyduğumuz performans karşılığında belki finansal anlamda bizi memnun edebilecek ani beklenmeyen sıra dışı bir takım sürpriz haberler yüzümüzü güldürebilir arkadaşlar çarşamba gününde. Dolayısıyla hani biraz daha böyle hani o çalışmalarımızın, çabalarımızın karşılığını ufak ufak görmeye başlayacağımız süreçler bizimle beraber olabilir. Umuyorum da öyle olur. Gün içerisinde başka bir etkileşim yok. Nispeten sakin ve güzel bir gün olduğunu söyleyebilirim. Umuyorum sizler adına da öyle geçer. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.